Sevgili arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz efendim. Evet, adam Türkçe konuşmuş bu arada. Ee, Defend Till Sunshine isimli Steam'de şu an e, gerçekleşen oyun festivali bağlamında oynayabileceğiniz demolar arasında yer alan bir yapımla karşınızdayım efendim. E, Defend Till Sunshine ilk kez deneyimleyeceğiz. Bir hayatta kalma oyunu olduğunu tahmin ediyorum, düşünüyorum. Bakalım. Grafikleri, görselleri falan şimdiden zaten beni bir cezbetti. O e, şey havası var, o tatlılık havası var. E, YouTube'dan izleyen babuşlar bu arada içerik hoşuna giderse e, beğenerek destek olmayı ihmal etmezse çok çok sevinirim. Bulutlar da çok ponçik. Yok, Defend Till Sunshine'ı almayacak galiba ya. Hmm, bunun mobilini oynadığımızı zannetmiyorum. Galiba Twitch'te yok kanka. Games and Demos'tan yapıştırırız ya. Müziği bana şeyi andırdı. Ee, Oyuncak Asker çizgi filmini seyretmiş miydiniz acaba? Onun müziklerini andırdı Oyuncak Asker çizgi filminin. Çok tatlı ponçik başladı böyle. Evet, mobilde yer almıyor oyun, sadece Steam'de mevcut imiş. Şey, aa, acaba sevgili Polyslot, oyun içi kullandığınız müzikler e, telif hakkı içeriyor mu? Tadını çıkarmalı mıyım yoksa bana bir render işi falan çıkarır mı? Ben tadını çıkaracağım ya. Neyse, en azından yayında tadı çıksın. Yani YouTube'da umarım bir sıkıntı olmaz da. Ee, gerçi enstrüman kullanmışsınız yani. Minik bir enstrüman sesinden bir zarar ziyan olmaz diye tahmin ediyorum ama şey e, ne oluyor? Saldırgan biri mi bu? Galiba değil. Kameramız giderken falan sallanıyor. Dağa ulaş. Koşmak için shift'e bas. Aa, siz beni göremiyorsunuz galiba. Bir saniye. Ee, şeyi göremiyorsunuz. iki bin on altıda yaptığım yorum duruyor. Durur tabii ki ablacığım. Neden durmasın? Teşekkür ederim Nagihan abla, sağ olasın.
B'ye basarak kitabını açabilirsin. I'ya basarak envanterini açabilirsin. Not al. beş derece sıcaklık. Açlık, susuzluk, camları. Pekala. I'ya basarak da envanter. Envanterimizde hiçbir şey yok. Şu... Oh. İyi, düşmedik bari. Mantarlar falan toplanabilir mi? Bana toplanabilir gibi geldi ama. Ya da beriler. Sanırım oyun toplanabilir olduğunda gösterecek olabilir. Veyahut bir E F deniyorum da aa, yemiyor. Ponçik bir atmosferi var. üç odun lazım. Sol tık ile tamir et. Etleri falan nasıl alıyorum?
What do I see?
Hmm.
A young hunter. I guess you're heading to the village. Unfortunately, the road is closed because of the snow, but you can reach the top with a ladder.
Hmm.
I can lend my axe to you to craft a ladder, but I want a favor for this.
Tamam.
As an old man, I can't move much.
Niye sürekli kamera titriyor?
Can you take my fishing rod and catch two fish for me, and maybe three mushrooms on your way back to here?
Tamamdır. Elemanın baltasını aldık. Elemanın baltasını almamız karşılığında. Bu balta mı? Elemanın baltasını almamız karşılığında kendisine balık tutacağımızı söyledik galiba. Envanterimdeki silahlara nasıl erişiyorum? Oo. Takip et, otur, dinlen. Ha, gidip e, mantar ve balık avlayıp öyle mi gelmem gerekiyor buraya? Anladım, peki. Üç tane mantar diyor. Mantar zaten dibimizde.
E'ye basarak topladık mantarları. Aynen, envanterimde üç tane mantar var. Uy, gün döngüsüne bak. Göl kenarı neresi Mete? Mete buradan sallamıyor mu? At buradan oltayı be. Bura uygun da acaba oltayı nasıl alacağım elime? Sol tıka basılı tutuyorum ama nafile. Kamera niye sürekli titriyor? Ee, tamam, sol tıka basılı tutuyorum şu an ama. Aa, bir işe yaramıyor şu an. Biraz daha geriden peki. Hı. Güzel. Ben birazcık fazla dibe gittim galiba. Fazladan balık tutsam ne olur? Pekala. Mantarlar nereye kayboldu peki? Gelirken üç tane de mantar topla dedi bana. Ben onu gelirken değil giderken yaptığım için yattık mı aşağı acaba? Bozuldular mı? Hmm. Balık tutarken mi harcadık? İyi de mantarla balık tutulur mu ya? Merhaba. Tamam bak şu an envanterimde yeterince mantar da var, balık da var. Beyefendinin bana muhakkak o baltayı vermesi gerekiyor.
Merhaba.
You are a kind one.
Hı.
Here, take the axe, and you can keep it. As a matter of fact, I don't think I could still cut down a tree at this age. As someone who has seen this environment, let me give you some advice. Take care of your puppy. He is the only guide you've got.
Teşekkürler, teşekkürler.
And make your house warm and sturdy. I wish you luck on your journey.
Tamam. Şimdi birazcık inip odun kesme vakti. Ardından odunla tamir edeceğiz. Köpeğine iyi bak diyor da ben ilk başta ona ateş edecektim. Gelen bir kurt murt zannettim dedim. Ya Allah, neler oluyor acaba orada? Aa, peki. Teşekkürler. Buradan... Ah, tamam. İki tane odun almayı başardım. E balıklarla şeyi almadı adam. Balıklarla mantarları almadı. Ih. Köpek de yukarıdan bizi izliyor böyle. Anladım ya, oynanabilir demo olarak güzel bir şey sunmuşsunuz zaten ortaya. Elinize emeğinize sağlık. Ya e, sanırım hani oyunla alakalı söyleyebileceğim yani tek şey, abi kamera neden sabit durmuyor? Böyle hani yürürken falan sürekli titriyor ya. Bak mesela sabit bakamıyorum, sürekli imleçten görüyor musun? Sürekli bir oynuyor. Böyle bir e, ya tabii ki çok büyük bir sıkıntı değil de. Tamam, ateş etme antrenmanını verdi bize ama neden? Hem görev gereği galiba. Rüzgardan dolayı. Siz rüzgarda sallanıyorsunuz mu lan? Kolsuz. Seçilmiş sürahi şişesi. Sürahi şişesi değil o, biliyor. Aa, aşağıda tatlış bir kasaba var.
Buradan ne yapmam gerekiyor peki? Şişeleri parçaladım. Evet evet. Buradan sonra çadırlar böyle belki save alma noktası olabilir diye düşünüyorum ama. Sokak lambalarını izleyerek aşağı inmek. Peki. Buradan geldik zaten. Köye doğru. Tamamdır. Merhaba.
Hey, stranger, welcome. Uh, What a cute puppy you got with you. I'm the mayor of this village. As you can see, this village has bonds with foxes. Every village has its own unique bonds. We respect foxes. Everything you are able to do in this village can be done with fox.
Tamam, para birimi tilki jetonu.
You will get certain amount of tokens from each animal with each passing day. But in the wild, if you kill an animal for its meat or skin, you will lose some of your tokens of that animal type. Weather is tough, the puppy might get cold. We have a space if you are willing to build your house here near the barn. Spend the night here with us, wander around the village, make yourself at home.
Oo. Teşekkürler. Ahırın yanında boş bir yerimiz var dedi ama. Q'ya basarak evcil hayvanını inşa adresini aç. Ahırın yanındaki inşaatı tamamla. Kapılara, pencerelere, yataklara sol tık ile etkileşime geçebilirsin. Tamam. Buraya mı kuruluyoruz? Sol tık direkt demoyu bitiriyor. Bir kapı mapı, pencere falan bir şey koyalım buraya madem. Hmm. İki pencere olsun yanlarda diyeceğim ama şey olmadı. Biraz gidip odun araslayayım kasabildiğim kadar. En azından evimi bitirmiş olayım. Ormanı araştır, geyik avla, et ve mantar ile çorba pişir, uyu dinlen. Çorbayı nasıl pişirebileceğimi bilmiyorum bu arada. Ağaçla bir husumeti var gibi adamın ya.
Aa bak bende susuzluk var. Ağzımı havaya açsam hazır yağmur yağıyorken. Çorba için ahırın orada bir N P C var yemek pişiren. O zaman bence çorba susuzluğu gidereceğini düşünüyorum çorbanın. Ee, doğrudan ahırın oradaki N P C'ye gidip bir konuşalım. Adama hangi malzemeler eksikse gidelim onu götürelim. Bir geyik eti, bir mantar. Tamam. Tamam peki. Ama geyik avlayınca token kaybetmeyecek miyim? Buraya kadar gelmişken madem iki tane e, pencere dikelim şuraya. Bir. Bir tane daha. Eyvallah. Mantar alırım da geyiği bulabilecek miyim emin değilim. Bir tane mantar yeterlidir sanırım. Hadi ne olur ne olmaz envanterde biraz daha bulunsun. Aha. Az önce bir geyik gördüğüme yemin edebilirim. Sület miydi lan o? Doğru anı bekledim. Ve galiba elemanı devirdim. Çorba zamanı. Bence kendi rızasıyla bayıldı. Hayır. Odaklandım. Ve tam olması gereken yerde, olması gereken şekilde davrandım. Susuzluk ve açlık geliyor. Belli ki bir çorbaya ihtiyaç var. Yürü. Aa, gel bakalım.
Yarasın. Gerçekten de yaradı. Peki. Şimdi evi bitirme zamanı. Bak. Arkaya normal duvar koyarız. Ee, sonrasında bir çatı yaparız. Mis gibi evimiz de hazır olmuş olur. Gel bakayım gel. Reis'in sakallarının buz tutması normal mi? Ben bu arada bizim köpeğe hiç bakmadım. Bunun bir açlık, susuzluk bir şey derdi var mı ki? Dinlen, keşif, takip et. Ee, peki. Bir ağaç daha yamultmak lazım. Bir arada ine zine şey yapıyor ama. Bir derdi var gibi hayvanın. Arkadaşlar köpek yani köpeği eklemeleri bir tasarım seçimi. Oyun hani zaten bu köpek üzerine ilerleyecek anlaşılan. E, baktığın zaman bir dostluğu anlatacak olabilir burada. Hani e, farkındaysanız görev aldığımız yaşlı adam da dedi. Sen hani uzunca bir süre o köpek dostunun dışında biriyle karşılaşamayacaksın. O yüzden ona iyi baksan iyi olur. Üşütmemesine dikkat et falan gibi. Hani e, bir şey gibi düşünün bunu. E, Pokemon'da şeyi hatırlıyor musunuz? Charizard, e, Charmander'ın ateşinin söneceği zamanı. İnsanlar bayağı bir o konuda... Ah, kapılarla nasıl etkileşime geçiyorduk? E'yle değil miydi ya? İçeri girip yatmak istiyorum ama beceremiyorum. O tarz bir e, atmosfer yakalamaya çalışmış olabilirler. Hı hı. Güzel bir deneyimdi. Elinize sağlık. Kendine has atmosferi var. Karakterleri var. Bir e, yani insanın kendi yeme içmesi ve hani hayatta kalması dışında bir de işin içerisine köpek katmanız çok güzel olmuş. Dediğim gibi kamera açısı harici sanırım hiçbir eleştiride bulunamayacağım. Kamera açısı da bir eleştiri mahiyetinde değil de hani e, birazcık daha sabitlense daha tatlış olabilirmiş. Elinize emeğinize sağlık. Umarım tam sürümü yayınlandığında böyle hepimizin keyifle deneyimlediği bir yapım olur kendisi. Tekrardan çok sağ olun haber verdiğiniz için. Çok teşekkürler.